Hepinize selamlar dostlar. Copilot Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Cartel Tycoon oyununda ben kendim oynarken gerçekten zorlanarak, ter akıtarak bu oyunu öğrendim. Ancak sizlere bu oyunu öğrenirken sizlerin de işine yarayabilecek 5-6 tane taktikten, bilgiden bahsedeceğim. Siz de oynarken bunları göz önünde bulundurarak oynarsanız bu oyunu daha iyi bir şekilde oynarsınız diye düşünüyorum. Çünkü bu oyunda gerçekten sürdürülebilir bir üretim hattı kurup bu parayı çevirebilmek gerçekten full konsantre oynamanız gerekiyor. Bazen gerçekten yorucu da olabiliyor. Şimdi size birkaç tane hemen aklıma gelen spontane bilgiden bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle bu oyunu oynarken görüyorsunuz bakın burada bir gerilla var. Puerto Roja'da. Bu gerillalarla ben anlaştım arkadaşlar. 3 tane zaten biliyorsunuz görev oluyor. İşte belediye başkanıyla da konuştuğunuzda şehri ele geçirebilmek için. Hatta onda 4 tane görev oluyormuş. Burada komutan gerilla ile konuştum. 3 tane görev vardı. Ben bunu yaptım. Peki bu gerillalar bana ne sağlıyor? Birincisi bence en önemlisi arkadaşlar. Şimdi gerillalarla aranızı iyi tutunca gördüğünüz üzere şu an bana fanatik. Aramız iyi yani gerillalarla. Biri mesela başka çeteden birisi bana saldırdı ya da polis bana saldırdı herhangi bir yerime. Direkt buradan bir ekip çıkıyor. 6 ya da 8 gücü oluyor olması lazım. Geliyor size destek atıyor. Yardımcı oluyor. Bu en önemli özelliği. Diğer ikinci özelliği ise arkadaşlar kaçakçılar. Görüyorsunuz zaten burada da bir küçük bir pistleri var. Siz bu arkadaşa mesela esrarla, kokainle, metamfetaminle falan filan ticaret yaparak silah alabiliyorsunuz. Silah aldığınız zaman da bunları ya isterseniz satabiliyorsunuz, isterseniz kendinizde bulundurabiliyorsunuz. Daha güçlü oluyorsunuz. Bu birinci bilgimiz. İkinci arkadaşlar şu hapishaneye gelelim. Ben oyuna genelde rehber videomda da bahsetmiştim. Şu haritada başlıyorum. Neydi? Los Grandes'te başlıyorum. Bunun sebebi iki tane kaçakçılık noktasının bulunması, merkezi yerde bulunması. Bir de hapishanesi vardı. Hapishane ne işe yarıyor, ne işe yarıyor? İşte buranın görevleri var falan filan. İlk defa yaptım. 3 tane bununla görev vardı. Ama yapmasanız da olur arkadaşlar. Yani ben bu adamla hani arayı iyi tutunca çok bir şey olacak sandım. Ne bileyim işte hani bu adamın görevlerini tamamladım. Atıyorum teğmenlerimden bir iki tanesi yakalandı. Aramı iyi tutunca hani gittiğimde bana bir şekilde hapishaneden kolayca adamı çıkarttırırız falan diye düşünüyorum. Öyle bir şey yokmuş. Adamınız yakalanırsa yine sürekli bu adam gelip sizi tehdit ediyor. İşte şu kadar para ver. İşte ne bileyim esrar ver. Şöyle böyle. Yani bu hapishaneye almasanız da olur. Haberiniz olsun. Ben bir daha oynarsam baştan hapishaneye dokunmayacağım. Yani hapishane çok da gerekli bir yer bence değil. Arkadaşlar başka bir detaydan bahsedeyim. Bu tarz yönetme oyunlarında biliyorsunuz şu tarz Gelir gider tablosunu falan kontrol etmek çok önemli. Ben bu zamana kadar o rehber videoları çekerken de buna çok dikkat etmiyordum. Gerek duymuyordum. Çünkü oyunda o kadar ilerlememiştim. Ama bir süre sonra bu gelir gidere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü değişik detaylar mesela dikkatimi çekti. Burada benim de en önemli dikkat ettiğim şey, benim maksimum yanlış hatırlamıyorsam 9 tane teğmenim olmuştu. Teğmen maaşlarına şu anda mesela daha az ödüyorum. Eksi 24.000 diyor. Teğmen maaşlarına nakit yasal paradan tam eksi 96, tam bak 96.000 para veriyordum. Bu da beni bayağı eksiye götürüyordu. Haberiniz olsun. Teğmenlerinize o dengeyi sağlayın. Kara parayla yasal para dengesini mutlaka sağlamaya özen gösterin arkadaşlar. Bir başka şey bu panelde arkadaşlar. Paneli kullanmayı öğrenin. Mesela şöyle profilden falan hani direkt mesela teğmeninizin üstüne gelip nereye gitmesini isterseniz pıt diye şey yapabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Bunu mutlaka deneyin. Çünkü tek tek işte haritada teğmeni aramak falan yoruyor. Bir de ekstra arkadaşlar, bu oyun zaten böyle birazcık karman çorman gözüküyor olabilir zaman zaman. Bunda kısmanın en iyi yönü arkadaşlar, şuradan bütün bina simgelerini gösteri ayarlamak. Hani bütün yalnızca problemli binaları ben göster genelde diyorum. Çünkü sadece probleme göre odaklanıyorum. Şöyle olduğu zaman hepsi gözüküyor. Böyle bir zaten benim değil mesela buralar ama bana niye gösteriyor? Yoruyor. Bunu kullanmaya çalışın. Oyunuzu bayağı rahatlatacak. Bölge sınırları arkadaşlar, ben bunu da kapatıyorum. Zaten sarı olanlar tarafsızlar, beyazlar benim, kırmızılar rakiplerin. Bir başka detay ise arkadaşlar, oyun başında biliyorsunuz ki ben rehber 1 videosundaydı yanlış hatırlamıyorsam, size oyunun temel noktalarından bir tanesini diğer çetelerle ticaret yapmanızı öneriyordum. Lakin ticaret yaparken bazen bu oyunu, özellikle bu oyunda sürdürülebilir üretim bence zor uygulanıyor. Yani çünkü bir yandan işte araştırmalar yapmanız lazım. Araştırma sekmesinden. Bir yandan ona yasal para yetiştirmeniz lazım. Bir yandan üretim yapıp onu kara parayı tekrar yasal para olarak aklamanız lazım. Ve bu dengeyi sağlamak beni zaman zaman yoran bir şey oluyor. O yüzden zorlanıyorum. Ha tabii biz bunu nasıl kolaylaştırıyorduk? Dediğim gibi gidiyorduk teğmenlerle diğer çetelerle anlaşma yapıyorduk. Al, al gülüm ver gülüm yapıyorduk. Ancak benim kuralına göre oynamak stratejisi dediğim bir şey daha düşündüm. Gidiyorum ben buradan bununla anlaşmayı yapıyorum. Mesela ne diyorum? İşte 110 tane kokain alayım. 110 tane kokain aldım ya. Ondan sonra parasını vermiyorum. Parasını vermeyince ne yapıyor? Bu sinirleniyor. Bak burada önemli detay. Bunu göz ardı etmeyin. Buradan anında 2-3 araç çıkıyor kuvvetine göre. Çok kuvvetli bir çete ise yapmayın. Ama işte siz ondan kuvvetli olduğunuzu düşünüyorsanız o çeteden bu taktiği mutlaka uygulayın. O çetenin abi bildiğim malına çöküyorum. Nakit parasını vermiyorum. Al gülüm ver gülüm değil. Alıyorum, vermiyorum. Ondan sonra gidiyorum önünden satıyorum. Yani beleş malını alıp paraya para demiyorum. Böyle bir taktik.
Oyunu kuralına göre oynayacaksın. Ondan sonra geliyor bu benim işte tarlalarıma falan çökmeye çalışıyor. Çökemiyor zaten. Ben daha kuvvetliyim. Adamlarımı hemen oraya yiyorum. Pıt pıt pıt. Orada da yıkıyorum. Böyle yapa yapa bak gidip herhangi bir şehrini, herhangi bir arazisini falan almadım. Maksimum gücü 4. Şu an var ya benim bir tane adamım gitsin bunun zaten şehri alır gelir. Ama gerek yok. Niye? Bu benim kölem. Bildiğim ben bundan malzemeyi alıyorum satıyorum. Bu da diğer güzel detaylardan bir tanesi. Bir